You got that dream, deep daydream look in your eyes.
Ben nasıl kalktım? Ya. Günaydın. Bugün Bugün kütüphaneye gideceğim. Saat saati görüyorsunuz. Niye? Hayatı romantize etmek için. Yoksa bir bok yapmayacağım yani. Online ders var. Her zamanki gibi video eğlenceli olmazsa videoyu koymam.
Ben gelecekteki Melik. Videoyu yüklüyorum çünkü ders dışında her şeyi yapmışım.
Size bir şey mi? Ben, ben bu saatte nasıl kalktım? Online derse de geç kaldım. Ne yapayım? Ama şimdi Türkiye'nin en güzel ikinci kütüphanesine gidiyorum bence. Birinci de şey, Ankara'daki var ya böyle kocaman Roma sütunları gibi böyle Millet Kütüphanesi galiba. Burası da böyle yürüyoruz gidiyoruz. Bizim İzmit'imizin S K Kütüphanesi, Kağıt Müzesi'nin üst katı, üst katı kütüphane şurası. Aa benim bak Insta postum şu, şunu şurada çekildi. Insta'ya girip bakınca anlarsınız zaten şu duvardan. Şimdi içeriği çekeceğim. O kadar estetik güzel. Bak kuş ötüyor. Bak şimdi girdik ya. Burası çok güzel. Aa yerler dolu. Ben çantamı buraya koydum. Bakın şimdi size azıcık gezdireyim. Burada toplantı odası var. Burada bir uzun bir masa var. Burada da oturuyor insanlar. Böyle ufak tatlı minik bir yer. Hadi balkona çıkalım. Burası açılmıyor. Şu camdan biz iç- içeriği göremiyoruz ama onlar bizi görebiliyor. Neyse. Burası da böyle manzara ki. Şimdi şuradan hemen bizim tarafa geçelim. Yalnız şu an dersim de başladı geçiyor ama olsun azıcık sohbet edelim. Ben işte şey on ikinci sınıf zamanı sınav senem en güzel kombinlerimi yapıp gelirdim böyle. Otururdum test çözeceğim diye oturdum. Birkaç soru geometri çözerim sonra iki saat Clash Royale oynardım böyle arkadaşlarımın yanında. Ey gidim ey geçen sene. Ha geçen sene ben burada çalışarak kazandım üniversitemi. Bak saat ağzını kırayım dokuz. Kalabalıkta şimdi çok çekemedim insanları ama gördünüz azıcık yani dolu yine. Öğle vakti falan gelince hep de bulamıyorsun yer. Bak şurada şey var, gözetleme şeyleri. Ama insanlar var. Şunlardan karşıya bakabiliyor. Karşıda da bu hava bugün de hava bok gibi şansınıza bir bok göremezsiniz. <laughs> Bak şu kitap var ya.
Ben şu kitaba bayılıyorum. Buraya alıp hep böyle bakardık biz. Tamam, girdim. Bakın şu manzara bile çok güzel bak. Baksana şuraya. Oh my god. Most aesthetic library ever. Ben tuvaleti bulamadım. Şimdi dudağıma krem süreyim. Tuvaletim var. Ama tekrar gelirim çünkü ders sıkıcı. Buranın şeyi güzel işte mesela böyle bıraktın ya. Eşyalarını bırakıyor, tramvaya binip çarşıya gidiyor insanlar. Çarşıda yemek yiyor. Bir şey olmuyor. Bırakabiliyorsun. Ama şimdi bu videoyu izleyen hırsız varsa <laughs> burada zaten kameralarla da bakıyorlar. Görevliler de var. Sıkıntı değil. Ya neyi fark ettim? Şunu pazardan almıştım ya. Annemle pazar vlogunda aldığımız üstündeki bu. Ben şunu şurasını şöyle yaptım. Bu böyle dışarıda gözüküyor. <laughs> Slay. Şunun bir de şunun rengi de çok komik. <laughs> Evet Allah. Artık insan görmek istemiyorum. Hemen derse geçeceğim şimdi. Utanıyorum. Çok ağır. A S M R. Oh my god. Çok güzel. Science. C N C. Rönesans. Beyoncé. Mesela bak, kuru pilin içindekilerini hiç merak etmedim. Azıcık ders dinleyeyim. Azıcık ders dinleyeyim. Şu kitabı koyayım. Burada burada sizi kameradan izliyorlar. Böyle çok mal mal bir şeyler yaparsanız gelip uyarıyorlar.
Şom ağzıma tüküreyim gerçekten. Orada kitabın kabı düşüyordu. Allah'tan bir şey olmadı.
Bilim atlasını koyalım. Bu kısmı da var. Şöyle şu kısmı. Burada böyle konuşabiliyor muyum? Orada o kadar da konuşamam. Oranın raconu var. Bir tane ders bitti. <laughs> Benim yanımda ne var? Şimdi sonraki ders hukuk. Temel hukuk alıyorum bu Bakalım. Hemen biyografime hukuk yazmaya gidiyorum. Şimdi biraz oyun oynayacağım. Sonra derse girerim. Geçen TikTok'ta görmüştüm. Biri Roblox'ta kısmetse olur yapmış. Şimdi oraya gireceğim. Benim en çok oynadığım oyunlar. Oha, girdik. Hadi kavga edelim. Erhan. Hukuk dersim başlıyor. Benim gibi enayilik yapmayın. Bak çok güneş vuruyor buraya şu an. Ve hani ısıtıyor güneş. Isındım şu an bildiğin. Neyse bana vursun da öğrencilere vurmasın. Onlar sınava hazırlanıyordur. Ben buraya eğlencesine geldim. Şimdi bitti hukuk dersi. Temel hukuk. <laughs> Ülkeyi kurtaracağım. Bir saatlik mola var. Bu kadar sessiz kalmak bana çok aykırı. Şimdi ne biliyor musunuz? Bu çantam benim deprem çantamdı. Deprem çantamdaki bisküvi yiyeceğim şimdi. Ve şeye gidiyoruz. Bakın burası çok güzel. Şey var. Sen söyle. Otomat. Bunlar ne kadar lan? sekiz lira. Oh ananın gözü. Neyse Allah'tan benim şeyim var. Şimdi en sevdiğim yere gidiyoruz. Mescit. Hadi gidelim. Tam kapı geri açılıyor. Burası nasıl mescit lan? Bismillah. Ağzını kırın, ben girmem buraya. Görüşürüz. Abi yemin ediyorum backrooms. Altımı ettim o mescidi öyle görünce ve ışık yok, açmalık bir yer. Fotoselli olsa bile ben girmem oraya. Kapı, ayak, kapılar, rıp, ayakkabılar vardı ama ben o fotoselliye de girmem vallahi, Allah'ım özür dilerim. Bakın burada böyle hanımlar var. Hava çok güzel. Bu havada kesinlikle TikTok çekmem lazım. TikTok çekmem şart. Şunu da yiyeyim ya. Dur benim gül cemalimi görün. <laughs> Ay insanlar. İnsanları görünce bir geriliyorum. İster istemez böyle kim nasıl bir insan olursa insan görünce böyle şey oluyorum. Özellikle YouTube videosu çekerken. Dersimin başlamasına yirmi dakika var. Bu sırada da kavga edeceğim milletle. Şimdi Kübra geldi arkadaşlar. Evet. <laughs> Kübra benim ilkokuldan, ilkokuldan arkadaşım. Abi insan ilkokuldan da arkadaşınla görüşmezsin ya. Çok değişik. Bizim mesela ilkokul arkadaşlarımızla biz biz hala görüşüyoruz.
Maalesef.
Neyse hadi biz geçelim ders. Azıcık ders.
Son ders Türkçeydi ve muhabbet ediyordular. Ben de aşağıya aldım dersi, dinliyorum. Önemli bir şey dersi diyor. Hiçbir şey demedi hocam. Ve bakın bir yandan ne yaptım.
O kadar yorgunum ki sabahtan beridir. Götüm düzleşti artık. Şimdi tramvay geldi. Woohoo. Çarşıya geçiyoruz arkadaşlarımızın yanına. Az bir oturacağız onlarla. Afiyet. Biz oturduk. Kafeler sokağından kalktık. Burası itlerin kopukların mekanı. <laughs> Şimdi köyümüze geçiyoruz, evimize doğru. Tada! Bu bizim köprü. Burası da meydan. Burada genellikle patenciler, kaykaycılar, sevgililerin ayrıldığı yer, ayrılma konuşmaları falan burada yapıyorlar böyle. Sonra buradan böyle tartışarak giderler. Ben eve geldim ama açlıktan çekmeyi unuttum yolu. Zaten Kocaeli otobüse düllüm etmiyor. Neyse. Çok çalışma kütüphane vlogu istiyordunuz. İşte benim max çalışma. <laughs> Biz eğlendik, öğrendik de çalıştık, ders de çalıştık. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Aşağıdan kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.